Res.
Tekrar merhaba. Şizofreni kapsamında psikozla giden diğer bozuklukları anlattığımız slaytımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Başka bir sağlık durumuna bağlı psikoz bozukluğu. Belirgin varsanılar ya da sanrılar, öykü, fizik muayene ya da laboratuvar bulgularında bu bozukluğun başka bir sağlık durumunun doğrudan patofizyoloji ile ilgili bir sonucu olduğuna ilişkin kanıtlar vardır. Başka bir sağlık durumuna bağlı psikoz bozukluğu. Bu bozukluk başka bir ruhsal bozuklukla daha iyi açıklanamaz. Bu bozukluk yalnızca deliryumun gidişi sırasında ortaya çıkmamaktadır. Bu bozukluk klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye de neden olur. Başka bir sağlık durumuna bağlı olarak psikoz bozukluğuna devam ediyoruz. Olup olmadığını belirtiniz. Baskın olan belirtiye göre kodu belirlenir. F06,2 sanrılarla giden, sanrılar baskın belirti ise F0,6.0 varsanılarla giden, varsanılar baskın belirtili ise. Kodlama notu, diğer sağlık durumunu ruhsal bozukluğun adının içinde geçirir. Örneğin F0,2 kötücül malign akciğer uruna neoplazmına bağlı psikoz bozukluğu. Diğer sağlık durumu genel sağlık durumuna bağlı psikoz bozukluğunun incesinde ayrı olarak kodlanmalı ve yazılmalı. Örneğin C34.90 kötücül akciğer uru, F0,6.2 kötücül akciğer uruna bağlı psikoz bozukluğu sanrılarla gider. O sıradaki ağırlığını belirtiniz. Bu bozukluğun ağırlığı sanrılar, varsanılar, olağan dışı psikodevinsel davranışlar ve silik, negatif belirtileri kapsayan birincil psikoz belirtilerin nicel değerlendirilmesiyle ölçülür.
Bu belirtilerden her biri o sıradaki ağırlığına göre son 7 gün içinde en ağır olmak üzere sıfırdan belirti yok, 4'e dek değişen, yani belirti var ve ağır, 5 değerli bir ölçek üzerinden ölçülebilir. DSM-5-TR'de ana bölüm 2'de değerlendirmeye yönelik ölçme gereçleri bölümünde psikoz belirtisi ağırlığının klinisyenlerce ölçülen boyutlarına bakınız. Başka bir sağlık durumuna bağlı psikoz bozukluğu tanısı ağırlık belirleyicisi kullanılmadan da konulabilir. Konabilir. Kendinden zengin, dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür aralığı veriyoruz. Sunum sürecinde zaten not tutuyoruz. Şimdi bir dakika ayırıp kısa birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli bir yer varsa ve benzeri noktalarda gruplara ayırıp birbirimizi dinleyip notlarımızı birbirimizle paylaşalım. Başka bir ruhsal bozukluğa eşlik eden katatoni. Katatoni belirleyicisi F0,6.1. Klinik görünümünde aşağıdaki belirtilerden üçü ya da daha çoğu baskındır. 1. Stupor, psikodevinsel etkinliğin olmaması, çevreyle etkin bir biçimde ilgilenmeme. 2. Katalepsi, yer çekimine karşı edilgin bir konum alma. 3. Bal mumu esnekliği, muayene edenin konum vermesine çok az bir direnç gösterme. 4. Konuşmazlık, mutizm, sözel bir tepki göstermeme ya da çok az gösterme, bilinen bir afazi varsa dışlayın. 5. Olumsuzlama, negativizm, yönergelere ya da dış uyaranlara karşı gelme ya da hiç tepki göstermeme. 6. Konum, postür alma. Yer çekimine karşı bir konumu kendiliğinden veya etkin bir biçimde sürdürme.
Yapma davranış, manerizm. Olağan eylemleri yadırganacak denli olağana aykırı bir biçimde önemsiz bir takım özelliklerini bozarak, çarpıtarak, abartarak yapma. 8. Basma kalıp davranışlar. İneleyici, olağan dışı sıklıkta ama amaca yönelik olmayan eylemler. Yineleyici, olağan dışı sıklıkta amaca yönelik olmayan eylemler, basma kalıp davranışlar. Kışkırtma, ajitasyon, dış uyaranlardan etkilenmez. Yüzünü buruşturma, grimas. Evet. Katatoni belirleyicileri. 11. Ekolali yani yankılama. Başkasının konuşmasının aynısını söyleme. 12. Ekopraksi, yansılama. Başkasının davranışlarının aynısını yapmak. Kodlama notu, durumun adı yazarken eşlik eden ruhsal durumun adını da belirtin. Örneğin F0,6.1 Yeğin majör depresyon bozukluğuna eşlik eden katatoni. Örneğin. İlk önce eşlik eden ruhsal durumu kodlayın. Nörogelişimsel bozukluk, kısa psikoz bozukluğu, şizofrenimsi bozukluk, şizofreni, şizoduygulanımsal bozukluk, iki uçlu bozukluk, yeğin ve depresyon bozukluğu ya da başka bir ruhsal bozukluk. Örneğin F25.1 şizoduygulanımsal bozukluk, depresyon türü F0,6.1 şizoduygulanımsal bozukluğa eşlik eden katatoni. Kendinde zengin, dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür. Sunum sürecinde zaten not tutuyoruz ve şimdi bir dakika ayırıp kısa bir not tutalım. Kaçırdığımız önemli bir yer varsa ve benzeri noktalarda aramızda bilgi alışverişinde bulunalım. Başka bir sağlık durumuna bağlı katatoni bozukluğu. F0,6.1.
Klinik görünümünde aşağıdaki belirtilerden üçü ya da daha çoğu baskındır. Klinik görünümünde aşağıdaki belirtilerden üçü ya da daha çoğu baskındır. 1. Stupor, psikodevinsel etkinliğin olmaması, çevreyle etkin bir biçimde ilgilenmeme. Stupor, psikodevinsel etkinliğin olmaması, çevreyle etkin bir biçimde ilgilenmeme. Katalepsi, yer çekimine karşı edilgin bir konum alma. 3. Balmumu esnekliği, muayene edenin konum vermesine çok az bir direniş gösterme. Balmumu esnekliği. Bu hastalığa yakalananlar tıpkı bir heykel gibi hareketsiz kalıyorlar. 4. Konuşmazlık, mutizm. Sözel bir tepki göstermeme ya da çok az gösterme. Not: yerleşmiş bir afazi varsa bu tanı ölçütü uygulanmaz. Yerleşmiş bir afazi varsa bu tanı ölçütü uygulanmaz. Konuşmazlık, mutizm. Sözel bir tepki göstermeme ya da çok az gösterme. 5. Olumsuzlama, negativizm, yönergelere ya da dış uyaranlara karşı gelme ya da hiç tepki göstermeme, yönergelere veya dış uyaranlara karşı gelme ya da hiç tepki göstermeme, olumsuzlama, negativizm. 6. Konum, postür alma, yer çekimine karşı bir konumu kendiliğinden ve etkin bir biçimde sürdürme. Yer çekimine karşı bir konumu kendiliğinden ve etkin bir biçimde sürdürme. Yani konum alma, postür. 7. Yapma davranış, mannerizm. Olağan eylemleri yadırganacak denli, olağana aykırı bir biçimde önemsiz bir takım özelliklerini bozarak, çarpıtarak, abartarak yapma. Yani olağan eylemleri yadırganacak denli, olağana aykırı bir biçimde önemsiz bir takım özelliklerini bozarak, çarpıtarak, abartarak yapma. Manerizm. 8. Basma kalıp davranışlar. İneleyici, olağan dışı sıklıkta amaca yönelik olmayan eylemler. Basma kalıp davranışlar. 9. Kışkırtma, ajitasyon, dış uyaranlardan etkilenmez. 10.
Dış uyarılarından etkilenmez, kışkırtma gibi veya başka dış uyarılarından etkilenmez. 10. Yüzünü buruşturma, grimas. 11. Ekolali yani yankılama, başkasının konuşmasının aynısını söyleme, tekrarlama. Ekolali, yankılama, başkasının konuşmasının aynısını söyleme. 12. Ekopraksi, başkasının davranışlarının aynısını yapmak. Ekopraksi, başkasının davranışlarının aynısını yapmak. B. Öykü, fizik muayene ya da laboratuvar bulgularında bu bozukluğun başka bir sağlık durumunun doğrudan patofizyoloji ile ilgili bir sonucu olduğuna ilişkin kanıtlar vardır. Öyküde, fizik muayene ya da laboratuvar bulgularında bu bozukluğun başka bir sağlık durumunun doğrudan patofizyoloji ile ilgili bir sonucu olduğuna ilişkin kanıtlar vardır. Bu bozukluk başka bir ruhsal bozuklukla daha iyi açıklanamaz. Örneğin bir mani dönemi. Bu bozukluk yalnızca deliryumun gidişi sırasında ortaya çıkmamaktadır. Bu bozukluk klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olur. Kodlama notu: sağlık durumunun adını ruhsal bozukluğun adının içinde geçirin. Örneğin F0,6.1. Karaciğer ensefalopatisine bağlı sağlık durumunun adını ruhsal bozukluğun adının içinde geçirin. F0, örneğin F0,6.1 karaciğer ensefalopatisine bağlı katatoni bozukluğu. Diğer sağlık durumu genel sağlık durumuna bağlı katatoni bozukluğunun öncesinde ayrı olarak kodlanmalı ve yazılmalıdır. Örneğin K71.90 karaciğer ensefalopatisi, F0,6.1 karaciğer ensefalopatisine bağlı katatoni bozukluğu. <clears throat> Kendinde zengin, dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür aralığı veriyoruz yine. Yine sunum sürecinde zaten not tutuyoruz ve şimdi bir dakika ayırıp kısaca birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli yerler varsa aramızda değerlendirelim.
Evet. Belirlenmemiş katatoni. Belirlenmemiş katatoni. <clears throat> Katatoninin belirli özelliklerinin klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal, işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olduğu, ancak altta yatan ruhsal bozukluğun ya da başka sağlık durumunun niteliğinin açık olmadığı katatoni için tanı ölçütlerinin tam karşılanmadığı ya da daha özgül bir tanı koyabilmek için yeterli bilgi alınamadığı, örneğin acil servis koşullarında durumlarda bu kategori kullanılır. Belirlenmemiş kategori, katatoni yani. Bir daha söyleyeyim. Katatoninin belirli özelliklerinin klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olduğu, ancak altta yatan ruhsal bozukluğun ya da başka sağlık durumunun niteliğinin açık olmadığı, katatoni için tanı ölçütlerinin tam karşılanmadığı ya da daha özgül bir tanı koyabilmek için yeterli bilgi alınamadığı durumlarda bu kategori kullanılır. Kodlama notu F e, kodlama notu R29.818 sinir ve kas iskelet dizgelerini kapsayan diğer belirtileri, ardından F0,6.1 belirlenmemiş katatoniyi kodlayın. Önce R29.818 sinir ve kas iskelet dizgelerini kapsayan diğer belirtileri, ardından F0,6.1 1 belirlenmemiş katatoni kodlayın. Klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olan şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozuklukların belirti özelliklerinin baskın olduğu, ancak bunların şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar tanı kümesindeki herhangi birinin tanısı için tanı ölçütlerini tam karşılamadığı durumlarda bu kategori kullanılır.
Tanımlanmış diğer bir şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk. Klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olan şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozuklukların belirti özelliklerinin baskın olduğu ancak bunların şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar tanı kümesindeki herhangi birinin tanısı için tanı ölçülerini tam karşılamadığı durumlarda bu kategori kullanılır. Tanımlanmış diğer bir şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar kategorisi, şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklardan herhangi özgül biri için tanı ölçütlerini karşılamamanın özel nedeni klinisyenlerce tartışılmak istendiğinde kullanılır. Yazarken tanımlanmış diğer bir şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk diye yazmanın ardından özel neden yazılır. Örneğin süre giden duyma varsanıları yazarken tanımlanmış diğer şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk diye yazmanın ardından özel neden yazılır. Örneğin süre giden duyma varsanıları. Tanımlanmış diğer adı kullanılarak belirlenebilecek görünümler için örnekle şunlardır. 1. Süre giden duyma varsanıları. Herhangi başka bir özellik olmadan ortaya çıkar. 2. Duygu durum dönemlerinin belirgin olarak örtüştüğü sanrılar. Sanrılı sürecin büyük bir kesiminde süre giden sanrılarla belirgin olarak örtüşen duygu durum dönemlerinin olmasını kapsar. Sanrılı bozuklukta yalnızca kısa süreli bir duygu durum bozukluğu olabilir. Tanı koşulu karşılanmamaktadır. Eşik altı 3 eşik altı psikoz sendromu. Bu sendrom tam bir psikoz için eşik altında kalan psikoz benzeri belirtilerle belirlidir. Örneğin belirtiler yeterince ağır değildir, daha gelip geçicidir ve içgörü görece korunmuştur. 4. Sanrılı bozukluğu olan kişinin eşinde sanrısal belirtiler bir ilişki bağlamında baskın eşten kaynaklanan sanrısal örgü, sanrılı bozukluğu için tanı ölçütlerini başka türlü tam olarak karşılamayacak kişide sanrısal inançlar oluşması için bir içerik sağlar.
Klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya, evet, 13. Tanımlanmamış şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk. F29. Klinik açıdan belirgin bir sıkıntıya ya da toplumsal işle ilgili alanlarda ya da önemli diğer işlevsellik alanlarında işlevsellikte düşmeye neden olan şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozuklukların belirli belirti özelliklerinin baskın olduğu ancak bunların şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar tanı kümesindeki herhangi birinin tanısı için tanı ölçütlerini tam olarak tam karşılamadığı durumlarda bu kategori kullanılır. Tanımlanmamış şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluk kategorisi, şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozuklukların herhangi özgül biri için tanı ölçütlerini karşılamamanın özel nedeni klinisyenlerce belirlenmek istenmediğinde ve daha özgül bir tanı koymak için yeterli bilgi olmadığı durumlarda, örneğin acil servis koşullarında kullanılır. Evet, kendinden zengin dolu bir sunum süreci için kısa bir işleme ve tefekkür. Sunum sürecinde zaten not tutuyoruz. Şimdi bir dakika ayırıp kısa birkaç not tutalım. Kaçırdığımız önemli yerler varsa değerlendirelim. Evet arkadaşlar, başlıca kaynaklar American Psychiatric Association APA'nın 2022 Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders 15 and Text Rev. Amerikan Psikiyatri Birliği 2022 Ruhsal Bozuklukların Tanısal ve Sayımsal El Kitabı gözden geçirilmiş 5. Baskı DSM 5 TR. Tanı Ölçütleri Başvuru El Kitabı. Mindful Kendilik Metni. Evet. Fotoğraflar farklı kaynaklardan alınmıştır. Özet: Mindfulness, kendilik, anda olma, bilinçli farkındalık, huşu hali, murakebe. Bu haftaki ana konumuz şizofreni kapsamında ve psikozla giden diğer bozukluklar. Değerli zaman ve katkılarınız için teşekkür ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.